Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, siyasi iktidarın sanayi vizyonu KOBİ'leri sadece birer figüran olarak görmekten ibarettir. KOSGEB'in stratejik belgelerinde KOBİ'lerin global dinamiklere uygun olarak desteklendiği iddia edilse de masadaki sayılar bu sözlerin ne kadar boş olduğunu kanıtlıyor. Bakanlığın kendi verilerine göre KOBİ'lerin mali ve mali olmayan şirketler Ar-Ge harcamalarındaki payı yalnızca %30'dur. Daha da vahimi, KOSGEB'in tüm destekleri içinde orta, yüksek ve yüksek teknolojili işletmelere yapılan desteklerin payı 2024'te %30,7 iken 2026 hedefi %27'ye gerilemiştir. Sayın Bakan, KOBİ'lerin yüksek teknolojili üretimdeki payı neden sürekli düşmektedir? Yüz binlerce KOBİ döviz kurunun, yüksek enerji maliyetlerinin ve finansmana erişimdeki zorlukların altında ezilerek nefes almaya çalışırken, KOBİ kredilerinin toplam kredi hacmindeki payı %23,4'ten %17,6'ya düşmüştür. Sanayi sitelerinde üretim maliyeti 2024 boyunca %68 artmıştır. Tüm bu zorluklara rağmen KOSGEB'in 2026 yılı için KOBİ ve girişimciliğe ayırdığı yatırım ödeneği sadece 106 milyon TL'dir. Bu, Türkiye'nin en temel üretim gücü karşısında adeta bir hakaret, bir göz boyama çabasıdır ve elbette bu bütçe bölgesel adaletsizliğin de bütçesidir. KOBİ desteklerinin sektörel ve bölgesel dağılımında hangi somut ölçütlerin esas alındığı muğlak iken siz ülkenin en çok kalkınmaya ihtiyacı olan bölgelerini kasıtlı olarak ihmal ediyorsunuz. Bakanlığın kendi hazırladığı SG 2025 raporuna göre en son sıralarda, yani en az gelişmiş bölgeler arasında Ağrı, Muş, Şanlıurfa, Şırnak, Hakkari, Siirt, Bitlis, Van, Mardin, Kars, Bingöl, Adıyaman, Ardahan, Batman, Dersim ve Amed yer alıyor. Bu liste Cumhuriyet tarihi boyunca değişmeyen bir döngünün kanıtıdır. 1967'den 2025'e kadar bu kadim kentler SG listelerinin hep en alt sıralarında mahkum edilmiştir. 2025'te Hakkari 81 il içerisinde 77. sırada yer almaktadır. Değerli halklarımız, bu tablo sadece bir ekonomik geri bırakılmışlık değil, bu bir sosyal mühendislik projesidir. Tıpkı İngiliz filozof Jeremy Bentham'ın tasarladığı Panoptikon hapishane modeli gibi.
Panoptikon bütünü gözetlemek anlamına gelir. Ortasında bir nöbet kulesi etrafında dairesel çizilmiş hücreler vardır. Kulenin içindeki nöbetçiler görünmezdir. Ancak dışarıdan gelen ışık sayesinde mahpusun her hareketini izleme imkanına sahiptir. Panoptikon'un temelinde yatan ilke mahpusun davranışlarının aslında ne zaman gözlemlendiğini bilmemesi. Bu yüzden de tırnak içinde söylüyorum, aklını başına toplayarak her zaman izleniyormuşçasına davranmaktan başka seçeneğinin kalmamasıdır. Mahkum bizzat kendi hareketlerini kollamak durumunda kalacaktır. İşte siyasi iktidarın Kürt coğrafyasına uyguladığı model budur. Panoptikon hapishane sistemi. Bu fiziki duvarlarla örülmüş bir cezaevi değil, kaynakların, paranın, istihdamın ve kalkınmanın kasıtlı olarak engellenmesiyle oluşturulmuş ekonomik ve sosyal bir panoptikondur. Bölge halkı sürekli bir baskı, gözetim ve ekonomik mahkumiyet altındadır. Bu sistem bireylerin kendi kaderlerini tayin etme yeteneğini kısıtlar, bölgeyi bir geri bırakılmışlık döngüsüne hapseder. Bentham'ın dediği gibi bir üst aklın gücü elde etmesinin yeni bir modeli yaratılmıştır. Bu geri bırakılmışlık, eşitsizliğin ve ayrımcı politikaların Cumhuriyet tarihi boyunca süregelen bir ürünü olmuştur. Bütçeniz KOBİ'leri köleleştiren, bilimi araçsallaştıran, emeği sömüren ve bölgesel eşitsizliği derinleştiren bir bütçedir. Biz bu bütçeye hayır diyoruz. Kaynakların emeğe, üretime ve toplumsal barışa ayrıldığı, insan odaklı, demokratik, ekolojik bir sanayi ve kalkınma sistemini biz inşa edeceğiz. Halklarımızla birlikte bu panoptikon tecrit düzenine son vereceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Siirt Millet